gözle görülmeyen zerrecikten. E bunu yoktan var edip, varlığından haberdar edip, efendim bu kudreti veren Mevla asıl oraya getireceğim işi vefatından sonra toprağından insanları kaldırmaktan, onları tekrar diriltmekten aciz mi? Senin incir çekirdeği kadar aklına bu kudret sığmaz tabii kainatı içine alan imanlı kalp lazım buna kalp kalp değil muhtemel Müslümanlar ya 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 şimdi yazıyorlar benim çocuk yazıyor bakıyorum kalp diye yazıyor sonu p ile evet imla gereği böyle yazılmış kalp diye yazıyor evladım o kalp değil kalp kalp para kalp adam kalp hayvan kalp falan derler ya o ayrı bir mana ifade eder. Onun o kelimenin sonu B'dir. Kalp olacak. Kalp. inkılaptan alma. Tamam mı? Kalp olacak. Ya ya. iman zarfı, sevgi yeri, aşk yuvası, tecelligahı ilahi ve arşur rahman. Muhtemelen Müslümanlar, Cenab-ı Halık-ı Zülcelal, مَا وَسِعَنِي أَرْضِي وَلَا سَمَائِي وَوَسِعَنِي قَلْبُ عَبْدِ الْبُومِنِ Semalar var ve, ve bütün kainat, feza, feza, düşünün. Sonsuzluklara doğru kainat, benim kudretimi, nur ve tecellimi alamaz. Ancak mümin kulumun kalbine sığarım buyuruyorlar. Müslümanlar duyuyor musunuz? Neymiş o bir yer yahu? <laughs> Cüneydi Bağdadiler gibi, Bayezid-i gibi, muhyiddin Arabiler gibi, İmam-ı Rabbaniler gibi, Mevlana celaleddin Rumiler gibi, Hacı bayram Veliler gibi, insanı Kamil'in veli kullarımın kalbine sığarım ben diyor. Ya. Ve Peygamber Efendimiz kalbül mümin arşur rahman diye buyuruyorlar. Mümini Kamil'in kalbi Rahman'ın arşıdır. Cenab-ı Hakk'ın bütün tecellisi oraya. Muhterem Müslümanlar, kalbi Muhammedi bu kalplerin şahıdır, sultanıdır. Cenab-ı Hak bize sevgiyle kalbi Muhammedi'ye girmeyi nasip etsin, ümmetim desin bize inşallah. Şunu söyleyecektim, mahşerde, hani Medine'de ölmek dedim ya, söz oradan açıldı. Mahşerde evvela Peygamber Efendimiz kabrinden kalkıyor. Cebrail geliyor, ya Resulallah buyurur musunuz Allah'ın emri var mahşer kurulacak artık. Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem, Yunus Emre'nin dediği gibi toprağını saçarak sakalın toprağını böyle indirerek ümmetinden ne haber ya Cibril diye kalkıyor. daha kabrinden mahşerde kalkarken ilk sorduğu bu. Ümmetimden ne haber ya Cibril? Ya hani Süleyman Çelebi söylüyor diye Mevlidinde Sıfliken ol dileri di ümmeti sen kocaldın terk edersin sünneti diyor diye daha beşikteyken ilk doğuşta söylediği Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bükraten ve Resulullah'ın doğuşunda ilk mucize olarak tekrarladığı kelimeler bunlar. Sonra ümmeti ve ümmeti diye ağlıyor. <laughs> Tıfliken ol dileridir ümmeti. Mevlid-i Şerif bakınız eski mevlütlere. Süleyman Çelebi, Bursalı o büyük derviş, büyük veli böyle diyor. Tıfliken ol dileriydi ümmeti, sen kocaldın terk edersin sünneti. 80 yaşında hala aynanın önünde. Evet, her gün sinek kaydı tıraş olmakla meşgul. 80'lik delikanlı amca. Şu sakalı koyu ver ya Hacı amca. Bak delikanlara evlatlarım Baba Koyu vermişler. Seninki 80'e varmış. Sen de koyu ver artık. Peygamber Efendimiz kalkıyor. Müslümanlar bugün keyifliyim biraz. Regaib gecesinin keyfi var bende. Böyle dinleyin bugün de beni. Ne yapalım? Ondan sonra Medine kabristanlarında yatanlar kalkacak mahşerde. Onun için ben Rabbimden istiyorum. Siz de amin deyin. Medine kabristanlarında başımı ilk kaldırdım mı göreceğim nur Muhammed'inin nuru olacak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Sonra Akşehirli Hacı Ahmet Efendi hocamız öyle anlatırdı bunu zevkle. Sonra Mekke kabristanı, evvela Cennetül Baki ehli, sonra Cennetül Mualla ehli, Mekke kabristanları. Sonra Şam kabristanları Şam-ı Şerif'in kendine has bir güzelliği var tabi efendiler. Sonra Miladı Rum'dan bir belde, Konyalılar haberiniz olsun. Konya kabristanlarından kalkacaklar. <laughs> Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Şecere'tun Numaniye diye bir eseri var. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Şecere'tun Numaniye diye bir eseri var. Bunlar dünya çapında, kainat çapında Peygamberimiz Zişan Efendimiz'in nurundan aksi nur ederek zirveleşmiş, şahikalaşmış fazilet tepeleri bunlar. Bunlara tırmanmak için ya füze ister, füze, füze. Hani aya çıkan füzeler var ya efendiler. Onların kemaline tırmanmak için füze ister. Rabbim bizi mahşerde onlarla haşret. Muhittin Arabi diyor ki, Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den hicretinde üç belde arasında muhayyer kılındı diyor. Bunlara biladı muhayyere, beldeyi muhayyere tabirini kullanıyor. Şeceratın Numaniyesinde. Bunlardan biri Yesrib. Sonradan ismi Medine oldu Peygamber Efendimiz'in şerefiyle. Medine-i Tahir'e. Hani Medineliler tale al bedru aleyna min seniyyatil veda ve şükür aleyna ma lillahi da. Allah! A. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz devesiyle Kuba tarafından görününce bütün Medineliler saçaklara, damlara, yollara döküldüler. Üzerimize ay doğuyor cari bir haktan, bize Resulullah geliyor diye kanatlarını takarak nasıl ayaklarına uçuştular. Yüce Rabbim bizi Peygamber Efendimizle mahşerde birleştir. Ne diyelim?